Oh. Of. Ne uyumuşum ya. Oh. Ses ne lan? Ah, telefonum çalıyor. Bu kim ya? <laughs> Alo.
Büyük gün geldi.
Kimsin lan?
Benim kim olduğum önemli değil. Senin ne yapacağın önemli. Hemen geliyorsun. Büyük gün geldi. Hemen gelmen lazım.
Lan ne diyorsun? Yoksa...
Evet, çabuk gel.
Evet, merhaba, nasılsın? Burnun kapıya kasılsın. Videonun başında da gördüğünüz gibi depo savaşları yapacağız. Hadi bakalım. Yeni profil ekliyorum hemen. Oo, tipimizi seçelim. Oo, şu adam aynı bana benziyor, bakayım. Başka güzel var mı? Aynı ben la bu adam. İsmimizi ne yapalım? Tokatçı. Tamam. Profili kaydet hacı. Hemen başlıyorum. Yeni oyun. Eminim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geçmek için herhangi bir şey. Lan yanlışlıkla space'e bastım ya. Amerika'da bir yer 1991. Ah, ne oluyor? Bu mu lan Billy bu? Aha. Jeneratör mü göçmüş? Lan kim çalmış? Kamyonetten bir akü getir. Tamam, hemen getiriyorum. Hemen getiriyorum. Tamam, sus artık, sus. Sus. Lan yatağın niye üstündeyim? Allah'ım yarabbim. Araba nerede? Garaja benziyor. Bu ne? Kullanılabilir nesne. Oo, benzin. Severiz. Şuradan gideyim bakayım. Ah, bu ne lan? Zemin geliştirmesi. Nerede? Aha, şurada araba. Akü. Hemen jeneratöre. Hop. Yeni e-posta aldık. Ne e-postası? Lan. Arabacı. Bu iş benim işim. Tokatçının işi. Ağır merkezine. Yolla beni. Kırmızı ahır. Lan. Oy. Araba sürmeye bak. Araba sürmeye bak. Ben sürüyorum şu an ha. Yalnız değilsin. Tavuğa bak. Koni takmış kafaya. Kızıl ahır. Dwayne Johnson mı? The Rock mı yoksa? Şu ne lan? Yakınlaştırabiliyor mu?
Lan çıkamıyoruz. Şunu koyayım. Dur orada dur. Allah belanı. Şunu koyayım. Biz böyle döndürmek istemiyorum ama. Heh. Of, efsane koydum. <laughs> Osurduk mu yanlışlıkla? Hayır, gitme gitme gitme. Gitme, Allah belanı versin. Dur. Şuradan hadi. Ya çıksana üstüne. <laughs> Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Almıyorum. Şunu alayım. Ne bu YouTube duruyor? Duvar geliştirmesi. Her neyse. Buradan geçip geçemedim. <laughs> Bu ne? Değerli çöp. Oh. Oh. 6 dolarım oldu bile. Oh. Lan zengin oldum. Türkiye'de ne alacağım? Oh. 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 Burada var mı? Burada da var. Burada da var. Oh. Oğlum. Oh. Oh. Harbi zengin oldum. Yer lan. Bunu da tak. Hem de döndürmeli. Oh. Aha benzin bulduk. Yürü git. Bu ne? Bu ne lan? Ne oluyor? Patlayacak. Midilli 14. Vay be. Bu ne ya? Tavuk niye kedi sesi çıkartıyor? Aha fotoğraf motoğraf. Oh keyif. Anahtarım mı yok lan? Hangi şerefsiz çaldı anahtarımı? Bir şey var mı? Oy poster. Oy. Bu ne lan? Bay Gustav. Bu ne oğlum? Kaçma, seni öldüreceğim. Aa, ne oldu lan? Kobe. Let's go. Aa, burada da çöp varmış. Kobe geliyor, Kobe. Hop. Lan atılmadı ya. Hayvan herif. Bak. Abo, anahtarı bulduk. Gizli gizli yere koymuş. Zar zor gördüm. Aha. Of. Ya yine yanlış bastım ya. Oy. Tipe bak la. Beni zengin edecek. Zengin oldum. Hu hu. Çöp. Ne yapayım çöpü? Aha bu ne? Oh oğlum 76 dolarım oldu bile. Bu ne lan? Allah belanı versin. Yürü git.
Aha. Bulduk. Aha. Ulan var ya. Usta mıyım ben ya? Sen de uç bakayım. Helal aslanıma be. Burada başka bir şey var mı? Yok. Ne bu ötüyor ya? Of. Motorla. Allah belanı versin. Gel hadi gel. Gelsene.
2,000 years later.
Aha böyle geçer. Ya sen salak mısın ya? Oğlum geçsene, sen salak mısın? Aha. Ulan bug'la geçirdik. Çok iyiyiz ya. Hemen şunları konalım. En dükkanına falan dönemem. Daha alacağım çok şey var. Oh 300 dolar. Görev eşyası bulundu. Let's go. Şunu çekelim. Baklıyoruz bir şeyler ama inşallah yani oyun çökmez, bir şey yapmaz. Düzgün bir şeyler arıyorum burada. Bulamıyorum. Bu ne ötüyor ya? Lan. Ne oluyor lan? Bu ne? Ne oluyor? Lan hayvan herif hemen içti ya. Daha demin ne gördüm ben? Ne yaşadım? Ulan buraya buradan geliyormuş. Ama arkasında şey vardı. Aynen öyle. Bunu alabiliyoruz mu? Yok. Tamam. Artık gidelim. Kalan eşyalar daha gösteriyor ama. Lan lavuk ne yapıyorsun? Dönek haydi. <laughs> Dönelim bari. Çok sinirli. Eve git. Haritayı bırak. Ne oluyor lan? Altın tuvalet kağıdı. Aa bak orada gördüğümüz çıkamadığımız altın tuvalet kağıdıymış. Alacağız. Onu bir dahaki gelişimizde alacağız. O uzaylıları paramparça edeceğim. Ben sana diyeyim yani. Kapıda açık yatılır mı eşek? Oh yatayım. Ne oluyor ya bu oyunda? Ah yeni e-posta.
Aha, buraya mı gideceğiz? Hadi gidiyoruz. Hadi yeni iş geldi, yeni iş. Bu yeni iş bize çok para kazandıracak. Aha, işte benim yerim geldi. <laughs> Benim yerim geldi. Hep böyle izliyordum. Hep böyle yapasım geliyordu. Nerede yapacaksın ama iş? Merhaba. Sebastian, seninle konuşmak istemiyorum. Oh! Oh! Ya öyle tekmeyi yer işte. Oğlum amcama laf yapma. <coughs> Sana da bir tekme. Hepsi hak etti. Hepsi hak etti. Reis nerede başlayacak bu ya? Ha, açık artırmayı başlat. Aha. Hadi. Hadi bakayım. Verdim. Verdim. 200. Verdim. Verdim. Hadi. Bana kalsın. Bana kalsın. Bana kalsın. Let's go. Çok arttırdılar. Çok arttırdılar. No, çok arttırdılar ama. Bu kadar mı? Çöp. Allah belasını versin. Bir de tekme attım. Bu da çöp. Allah belanızı versin. Bu ne? Abi zarar etmeyin buradan. Lütfen ya. Hiç güzel bir şey yok mu? Yok mu? 400 dolar verdim buraya. 400 dolar Amerika. Aha. İşte. Orada motor bulmuştuk ya. Ona takarız. Bekle dur, şunu şuraya bir koyayım. Ne osuruyorsun ya? Bu lavuk kim? Kobe. Kobe geldi. Aynalar cevap verdi. Hadi bakayım. Abi. Nasıl açacağım buraya? Lütfen. Araba var orada oğlum. Dalga mı geçiyorsun? Engel. Alacağım. O baltayı şeyi alacağım. Balta ver bana. Balta ver. Balta ver. Aha. Aha. Ulan inşallah baltam vardı demeyin bana. Ben görmedim hiç burada. Let's go. Altın tuvalet kağıdı. Bu ne ya? Bu ses ne? Aha. Paramparça edeceğim burayı. Aa, ooo. Güzel, güzel. O motoru topa... Burada bir şey var mı? Vallahi çöpçüler iyi kazanıyor ha. Baksana. Amerika. Amerika işte. Aha. Bulduk onu. Bulduk onu. Bulduk, bulduk, bulduk. Aşağıdaki şeyi bulduk. Koy oğlum. Açıl bakayım. Açıl bakayım. Let's go. Let's go. Oo, oo, jantın güzelliğine bak. Oo, bir tane daha. Oo. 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 Daha da aşağı var. Oo. Oğlum neler neler bulduk böyle. Zengin oldum lan. Oh. Oo. Aradığımızı bulduk. Let's go. Bu ne lan?
Tamam. Daha da bir şey var mı? Bence yok ama. Eve gidelim. 3 tane daha. Büyük makine. Büyük makineyi ben nasıl götüreceğim? Neyse biz alabileceğimizi aldık. Keyif. Keyfimi yaparım ben. Ya sen... Tuttum. Bekle. Kobe. Ah! Kobe hazırlandı. Kobe. Oh be, hadi be. Gel buraya gel. Kaçamazsın oğlum. Kobe. Attın mı? Elimdekini görüyorsun. Şeyini atarım buradan ha. Gerizekalı. Yürü git. Uyuyacağım ben ya. Niye bana Billy amcayı gösteriyorsun? Gerizekalı oyun. Çarşamba saat 7. Bu işi sizlerden başka kimsenin alamayacağını biliyordum. Bir duyum aldım ki klasik baç modeli sessiz ormanların civarında bulunabiliyormuş hala. Ne dersiniz? Bu arada Billy amca bana hala 50 dolar borcum var. Ulan bir de küfür etmiş Billy amcaya. Bu adamı tokatlarım ben. Bu adamı bulacağım ve tokatlayacağım. Ama ne zaman? Bir dahaki bölüm. Alıcı karanlık kurusu, seni harbiden tokatlarım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümü istiyorsanız yorumlarda yazın. Güzel bir oyun. Devamını et. Devamını et. Diyeceğimi mi sandınız? Sizi pataklarım. Burayı nasıl açıyoruz? Bana bunu söyleyin. Raflarımı boş. Dolduralım. Aha. Doldurduk direkt. Açıyorum. Açıyorum. Biraz para kazanalım. Hadi bakalım. Geri zekalı. Böyle bir müşteri mi gelir? Bu ne lan? Putin. Ajan ajan. Şüpheli bir şeyler gördün mü? Ne gibi reis? Abi dalga mı geçiyorsun sen? Pazarlık ya. Of. Uuu. 95 dolar. Pazarlık. Uuu. 17 dolar daha veriyor. 112 dolar. Sattım. Sattım. Sattım sana. Hadi görüşürüz. Hadi. Kanka az. Az bu para. Ah be. 15. Gülüyor bir de. Satayım hadi. Satayım hadi. Daha satılacak eşyalarım var dostlar. Gelin. Gelin bende bir şey. O biri geldi. Ajan mı yine bu salak? Yok. Bu ne ya? Çok hızlı. 4 dolar ne? Al hadi. Yaptı hareketlere bak geri zekalı. Hadi arkadaşlar, daha satılacak şeylerim var ama. Gelin lütfen. Wow, 1000 dolarım olmuş. Ne oldu oğlum?
O geldi. Pazarlık edeceğim. Bir daha pazarlık edeceğim. Çok iyi ettim. Son teklifim. Tamam. 108. Abi o... Şerefsiz. Haberi geldi dur. Merhabalar hanımefendi. Lady Dragon. 61 dolar az be. Ah çok iyi attım. Bir tane daha pazarlık. Son teklifin oydu değil mi? Ah. Tamam hadi git. <laughs> Merhabalar efendim. Buba. He, dükkan ücretiyle biri şey alacağım. Ah be. Bir daha seninle pazarlık edeceğim. Geri zekalı. Oh çok iyi ettim. Çok iyi ettim. 13 dolar. Hadi git. Bak iki tane daha tekerim kaldı. Lütfen gelin ya. Hiçbir şey koyamıyoruz. Aa, merhaba hanımefendi. Seninle pazarlık edeceğim. Zınk koydum. 4 dolar ne la? Fakir misin? Fakir sen buraya gelme ya. Oh 9 dolar. Çok iyi. Çok iyi pazarlık ediyorum ya. Şu bir tane daha satayım. Lütfen gelin. Aha. Bu ne la? Bu beni döver ha. Oh yeah man. Hadi. Son giderken yaptığı hareketi gördün mü? Hayvan herif. Öldüreceğim onu. Bugünlük video bu kadar. Bu son. Bu harbi son. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.